Sabahul hayır cemi'a ila es-sadiga ila eyne nahnu zahibun Kazım Bey.
Evet Arzu Hanım, tabi Umman'da olunca Arapça konuşuyorsunuz. Hanım Arapça da bizi yolda bırakmayacaktan üstünde biliyor. Bizim mihmandarım Arzu Hanım. Ne dedin Arzu Hanım? Yani bu videoyu izleyecekler bilsinler bir şeyler dedin.
Tüm dostlara hayırlı sabahlar diledim ve size nereye gittiğimizi sordum.
Evet, başkent Muskat'tan çıktık. Böyle Antalya gibi bir şehre doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi dağların üzerinden. Akseki'den Manavgat'a iniyormuş gibi düşünün. Ve
Yani bu arada da nereli olduğumuz <laughs> belli oluyor.
evet, eşim de tabii Aksekili.
Aksekiliyiz, Antalyalıyım.
Şimdi Manavgat Şelalesi gibi bir yere gidiyoruz. Önümüzde biraz dağlar aşınca deniz olacak. Yine sağ tarafta Arbeyin diye bir yer var. Oraya Arbejin, oraya ulaşacağız inşallah.
Abejein.
Bakalım orada neyle karşılayacağız. Şu anda Akseki dağlarının, Toros dağlarının üzerinde gibiyiz ama tabii yeşillik yok burada.
Doğa güzelliği varmış. Hı.
Her yer kaya, ot çöp yok. Biraz ileride az bir vaha vardı. Orada bahçeleri vardı. Oradan da biraz taze hurma aldık. Onları da afiyetle yedik. Bakalım yolumuza devam ediyoruz. Ve spontane olarak hem köylere uğruyoruz.
Hem tüm dostlara da gezmiş olduğumuz yerleri göstererek onların da bilgi sahibi olmasını sağlıyoruz.
Evet, yani gördüğünüz gibi enteresan bir ülke.
Ama Türkleri çok seviyorlar.
Tabii Türkleri çok seviyorlar.
Tüm İslam alemi Türkleri seviyor zaten, değil mi Kazım Bey?
Evet, evet, aynen öyle. Türkiye'yi ve Türk devletini İslam coğrafyasının, İslam milletinin aslında
Türkiye sesi.
halkı lideri olarak görüyorlar. Teknolojik olarak, sanayi olarak sizde diyor her şey var. Hakikaten biz burada gezerken sanayi bölgeleri de işim gereği sanayici olmam hasabıyla inceliyorum. Oralara giriyoruz. Yani benim gezilerim genelde şehir merkezinde değil, şehir dışında hem üretim alanlarına bakıyorum hem bu şeylere bakıyorum. Hakikaten bu ülkelerde üretim yok denecek kadar az. Yani bizde Türkiye olarak üretemeyeceğimiz hiçbir şey yok. O yüzden İslam coğrafyası Türkiye'yi lider olarak bakıyor. Biz bunun kıymetini bilmemiz lazım. Sanayileşme çok iyiyiz. Söylediğim gibi yapamayacağımız, üretemeyeceğimiz hiçbir şey yok şu anda. Artık zaten savunma sanayinde ve diğer sanayilerde oldukça ileriyiz. Daha da ileri gitmemiz lazım.
İnşallah.
Müslüman aleminin beklentisi, umudu Türkiye. Türkiye'mize sahip çıkacağız. Başka yerlere imrenmeyeceğiz. Çünkü başka ülkeler zaten bizi imreniyor.
Demokrasi Türkiye'de.
Demokrasi Türkiye'de.
Birçok ülke gezdik biliyorsunuz. İnsan hakları derler. Gerçekten gezmeden boşa konuşmak kolay.
Evet.
Gezip gördükçe gerçekten demokrasinin Türkiye'de olduğunu anlıyor insanlar.
Kesinlikle Arzu Hanım.
Biz anladık, inşallah vatandaşlarımız da anlar. Türkiye'mize sahip çıkarız.
Benim bugün buraya geliş 59.
Ülke oldu. Elimden geldiği ölçüde objektif olarak değerlendirme yapıyorum. Özellikle başta çocuklarım olmak üzere X, Y, Z kuşağı gençlik
3 kilometre sonra sağdaki çıkışa girin.
dışarı hayranlığı, Avrupa hayranlığı gibi bir hayranlık var ama bu bir algının sonucu olarak var. Aslında gitseler, görseler fazla değil. 3